Şimdi bu karta dikkatli bakın. İkinci defa çekeceğim. Demin çektim. Telefondan mı, TikTok'tan mı vermedi yayına. Bakın burası Avrupa'ya kafa tutan tasarım firması. Tasarım. Avrupa'ya. <coughs> Başarıları Türkiye'yi, yani Türkiye'yi temsil eden ürünler üretecek. 1200 tane hiçbir yerde olmayan ürünler. 300 adet de Türk bayrağı. Dünyada eşi benzeri olmayan, dili lisanı olan, adeta insanlarla konuşan. Burası şehitlerin arasında bir firma. Bakın bu, ben anlamıyorum internetten. Buraya Facebook'a en son yükledikten sonra yükleme yapamadım. Çünkü o gün için yüklemesini bilmiyordum Facebook'a. Bu Facebook adresine girin. O ana kadar çalışmalar devam ediyor. En son ortalık kızışıyor. 5.40 ayak malzeme yağmalandı. Devletin resmi kurumları kullandı. Kim yağmaladı? Süleymancı cemaati yağmaladı. Devlet yağma suçlarına örgütlere destek verirse ne olur? Ülkenin bütünü yağmalanır diyeceksiniz. Bu benim imzam. Adım var, soyadım var, adım var, soyadım var, ünvanım var. Hepsini topladığında imzam oluyor. Dünyada dördünü bir araya getiren bir firma sahibi olmamış, beşincisi de var. Reklam ajansları çok dikkatini çekmiş. Biz dördünü kendi firmasının arması yapan tek bir seni gördük dünyada. Beşincisi de var dedim. Adamlar dondu kaldı. Beşincisine de Siirt'in Merkez Camisi imamı Melle Bedri Sancaktar tarafından kitaplar yazan bir alim. Dört tane talebe yetiştiriyor. Biri Şeyh Bedrettin Aydın, diğeri Şeyh Hafız'da, diğeri Melle Burhan, diğeri de Şeyh Müşerref. Bu imzaya baktığında karta Subhanallah dedi. Benim gördüklerimle bunun beşincisi ne dedi Mustafa dedi. Dedim bana gösterdiler, imzamı attım. Biz ölürüz yolumuzdan dönmeyiz. Mustafa Allah yolunda dedim. Bakın Allah lafzası burada. Subhanallah dedi. Benim gördüklerimle senin gördüklerin doğru. Dünyada imzasını taklit edemeyen bir adama pisliğiniz neyse bende gösterdiniz. Nerede pisliğiniz fışkırdıysa devlet, millet, örgütler tarafından 30 tane rapor verdiniz. Pisliğinizi bende gösterip insanlık dışı bir vahşetle katledebilmek için. Sustum sustum baktım şimdi siz kendinizi de insanlığı da yok edeceksiniz. Bakın.
Bunu size göstermemin nedeni, ben buraya link atmasını bilmiyorum TikTok'a şuraya. YouTube'a delil amaçlı, bize bir şey olursa size bir şey olmasın diye 20 bine yakın video var. Size 3 tane veya 4 tane videonun linkini şuraya atacağım. Bu WhatsApp durumuna atacağım. Bu benim kullandığım WhatsApp duruma bakın. Babamız diye bir slide var. O günden bugünleri buradan öteye bütün felaketleri anlatıyor. Yapmayın deniliyor ve devletin birimlerinde bizzat göreceksiniz. Bütün İslami ülkeleri AKP yönetimi şeyhlerinin dağıttığını delilleriyle tespit edeceksiniz. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdikleri, bu ülke ve dünyanın kaderiyle bilerek oynadıkları, bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi manevi dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacağını ve bilerek bu ülkeyi ve bütün insanlığı bir yokluğa sürükleyip helak ettiklerini delilleriyle o slayta bakın. O günden bugünleri buradan öteye bütün felaketleri anlatıyor. İkincisi Hatay'ın Erzin ilçesi. Orada 2021'de deprem için önce halkı uyarmaya gittiğimizde bu dilekçe işleme katıldığında bütün örgütlerin devre dışı olacağı ve gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlığın kurtulacağı ve o konuşmaya dikkatli bakın. Filistin'in katliamının Türkiye'de bilerek AKP yönetimi ve şeyhleri tarafından yapıldığı. Bunlar bütün İslami ülkeleri dağıttıklarını delilleriyle o konuşma ve devletin resmi kurumlarında çıkardığınız zaman hepinizin fişi çekildi, ölüme doğru gittiğiniz ortaya çıkacak. Bu firmaya sakın el vurmayın dedim. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalı olun, dünyalık olarak eftiklenin. Ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var. Burayı niye dağıttılar? Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin. Bu toplum, bu cemiyet aslıyla, özüyle buluşmasın, derdine derman bulmasın, pisliğimiz, saltanatımız, zevki sefamız bitmesin diyerekten hem bütün Türk milletinin hem insanlığın hükmünü verdiklerini delilleriyle tespit edeceksiniz. Bu WhatsApp, ben internetten hiç anlamıyorum. Bakın tek başımayım. Çevremdeki insanlar seni Cenab-ı Allah koruyor, bizi kim koruyacak diyor. E oğlum siz de Allah rızası için bir şey yapın. Kendinizi, sevdiklerinizi koruyun ya. Zaten bir davada korkuyorsan sen başta yenilmişsindir. Benim Rabbim sizin de Rabbiniz. Benim sizden, sizin de benden bir üstünlüğünüz yok ki. Kim Allah için ne yaparsa, hayra vesile olursa Cenab-ı Allah rahmetiyle korur. Bu benim WhatsApp numaram. Buranın durumuna oradaki YouTube'daki şeyleri attım şu an. Bunu kaydedin. Oraya tıklayın ve o slaytlara bakın ve aklınızı oynatacaksınız. Devletin bütün birimlerinde Gönderilmiş bu savaşı bitirin, bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edeceksiniz. Kendinizi de bütün insanlığı da helak edeceksiniz diye mecburen fişinizi çekmek zorundayız. Çünkü sizin fişiniz de bunlarla birlikte. Birileri zulüm yaptı, birileri 3 kuruş menfaat için destek verdi, diğerleri seyret. Koskoca ülkede kimse kalmadı. Benim ayağım kesilecek duruma geldi. Bakın. Yola çıkacağım. Batı bölgesi alt üst olacak. Doğuyu alt üst edenler 3 kuruş menfaat için şimdi batıyı alt üst edecekler. Batı yok olursa bu ülkenin tamamı yok olur. Bilenler 3 kuruş için doğuyu alt üst etti. Şimdi 3 kuruş menfaat için doğuyu alt üst edecek. Batıyı alt üst edecekler. Allah fırsat vermesin. Ben Müslümanım. Ben öbür tarafa gitsem daha iyi ya. Vallahi daha iyi ya. Keşke bugünleri görmeseydik de ölseydik.